Gel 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 gel. Arkadaşlar şu Qatar. Gündüz çekimi yapamıyoruz çünkü fırsat olmuyor. Kümese çıkamıyoruz. Bakın buyurun. Şu Qatar. Miro'da bu seviye başka arkadaşlar. Kafa komple yeşil olması ayrı. Bakın böyle kafa üstü koyu gri olup yanlar yeşil olur. Ama bu kuşlar başka. Bu kuşlar tamamen alından itibaren yeşil. Bakın. Bu da bizim Şahin, görüyor musunuz? Şahin'in arasındaki farkı görün. Bunlar başka seviye arkadaşlar. Bunlar da onun ilk ağız yavrusu. Şuradaki de ikinci ağız. Bu da bizim diğer kepez bakın. Yağlı kepez. Bu da yeşil kafalı. Miro da bu seviye başka arkadaşlar. Bir de bir konudan bahsedeyim. Arkadaşlar Miro'da en önemli olay göğüs kınasıdır. Yani bir Miro'nun göğüs kınası sarı olmalıdır. Sarı haricinde olacak renk tonajlarında şöyle sıkıntılar vardır. O kuşlar geçmişte resasi kuşlarıyla kırılmadır. Bakın bu altın pas arkadaşlar. Buna biz altın pas diyoruz. Bu yandaki sarı pas bakın. Bu bizim anne Miro. Bu kuş mesela mat bir kuştur. Ama kafası mordur. Normalde yeşil olması lazım. Yani Qatar gibi. Bakın o da benim 3 sene içinde verdiğim emekler sonrasında aldığım yeşil kafalı kepez. O da güzel olacak. Ama Qatar başka bir seviye arkadaşlar.
Maşallah maşallah maşallah. Vallahi Allah'tan şu ezanı Muhammed'in hatırına kurban oldum Allah. İnşallah bize böyle yer konusunda yardımcı olur. Ben bu kuşlardan çoğaltmak istiyorum. Yani bu seviye kuş beslemek istiyorum. Bu Qatar seviyesinde kuş beslemek istiyorum. Yani niyetim o arkadaşlar. Uzun yıllardır da bu işin içerisindeyim. İnşallah bakalım, bekliyoruz, sabrediyoruz. Yerimiz küçük gerçekten. Yer sıkıntısı yaşıyoruz. Normalde benim hedefim bu Qatar seviyesinde kuşlara hizmet etmek. Bu annem Miro. Bu da Şahin. Şahin de çok güzel bir kuş. Şahin iri kasalı bir kuş. Bakın şu da kepez arkadaşlar, görüyor musun? Bu da son aldığımız kepez. O da değişecek. O da güzel olacak. Qatar'la hemen hemen onlar aynı yaşta. Bu kepezin ismi de Icardi. O da yalnız kasalı bir kuş. Adı ilk olarak olsun. Ondan sonracığıma kafa kelle falan çok iyi. Aman aman oğlum. Aman oğlum, hareket yapma, dur. Bakalım şu Qatar'a benzeyecek gibi bir niyetimiz var ama inşallah. Bakalım nasıl. Gel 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 gel. Gel gel gel. Bu Icardi de güzel kuş olacak. Bakalım, bekliyoruz inşallah. Arkadaşlar gördüğünüz gibi neyse o gündüz çekimi. Maşallah maşallah maşallah. Bir kepezde olması gereken bütün özellikler de bu kuşta var. Boy, bakar mısınız ya kanadı üstüne, kelleye. Maşallah ya, maşallah, efsane maşallah. Görüşürüz. Allah'a emanet.